Eşine olan aşkını taşlara kazıdı, bahçesine anıt park yaptı. Nevşehir'de yürekleri ısıtan bir vefa hikayesi. yetmiş dört yaşındaki Rafet Topraktepe, üç yıl önce kaybettiği eşine duyduğu aşkı taşlara kazıyarak ölümsüzleştirdi. elli dört yıllık hayat arkadaşının anısını yaşatmak isteyen Rafet amca, evinin bahçesine kendi elleriyle bir anıt park yaptı. Volkanik taşları dağlardan tek tek topladı, şiirlerle süsledi. Zeki Müren'den Aşık Veysel'e, Mahsuni Şerif'ten Karacaoğlan'a uzanan dizeler şimdi o taşlarda yankılanıyor.
Eşim buralarda vakit geçirirdi. Burayı çok severdi. E, çayını falan burada, buralarda içerdi genelde. E, ona e, vefatından sonra vefa örneği göstermek için bu yazıyı yazdım. Ben de onun anısını burada yaşatmaya çalışıyorum.
Bu bahçeyi çok severdi diyen Rafet amca hem aşkını hem vefa borcunu taşlara işledi. Hatta beş yüz kiloluk bir taşı işlerken bel fıtığı bile oldu. Ama yılmadı. Bugün bahçesindeki taşlar sadece birer kaya değil, bir ömürlük aşkın sessiz tanığı.
Elimden uçurdum gönül kuşumu, sıyırdı gidiyor dağlar başını. Mihri gibi gözlerimin yaşını, dökeyim de eğleneyim bir zaman.